Usta TV kanalından herkese merhaba. Sunucunuz ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda butonlu zil panellerinin bağlantılarını göstereceğim. Butonlu zil panelleri görünüm olarak birbirlerinden farklı olsalar da yapı bakımından hemen hemen hepsi aynıdır. Bu sunumu yapabilmek için iki farklı tipte zil paneli seçtim. Birisi çift sıra butonları olan zil paneli, birisi de tek sıra butonları olan zil panelidir. Bunların ikisi de hoparlörlü, yani sesli diyafon sistemlerine uyumlu zil panelleridir. Ben genelde tek sıra olanları tercih ediyorum. Çünkü tek sıra olanların isimlikleri daha geniştir. İsim yazmak daha kolaydır veya isimleri daha büyük harflerle yazabiliriz. Zil tesisatımızda diyafon sistemi varsa, yani görüntüsüz kapı konuşma sistemleri varsa hoparlörlü zil paneli kullanmamız gerekir. Konuşma sistemi olmayan zil tesisatlarında hoparlörlü ya da hoparlörsüz zil paneli kullanılabilir. Konuşma sistemi olmayan zil tesisatlarında hoparlör uçları boş bırakılması gerekir. Butonlu zil panellerinin bağlantıları çok basittir. Yine de bir iki önemli noktaya değinmekte fayda var. Önce bir klemens bağlantılarından bahsetmek istiyorum. Şu iki tane uç hoparlör uçları. Hoparlörün artı eksisi. Şu 12 volt uçlar da aydınlatma için ayrılmış uçlardır. Burada artı eksi yazdığına bakmayın. Buraya alternatif akım bağlasanız da çalışır. Yani 15-15 zil trafosundan gelen uçları bağladığınızda aydınlatma çalışacaktır. Birazdan bağlayacağız. Bu ortak uçta butonların ortak ucudur. Eskiden buraya artı yazardı. Buradan direkt bir artı alıp çalıştırabilirdiniz. Yine çalıştırabilirsiniz. Buraya ortak yazmasının sebebi zilli diyafon santrallerinin zil ucunun buraya bağlanabilmesidir. Diyafon santrali bağlantısı ile ilgili detaylı videomuzu izlemek için ekran üzerindeki linki tıklayabilirsiniz. Örnek olsun diye diğer zil panelini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kapı hoparlör uçları burada da var. İşte kısaca kapı hop diye yazılmış. Kapı şasi. Burada olduğu gibi. Buraya da 15 volt artı eksi yazılmış. Yine buraya da artı eksi olmasına gerek yok. Alternatif akım zil trafosunu direkt bağlayabilirsiniz. Ortak uç olarak da hem ortak hem de dış zil diye yazılmış. Buradaki dış zil kendinden zilli diyafon santralinden gelen ucu belirtiyor. Evet, şimdi buton aydınlatmalarının uçlarını bağlayacağım. Hem ışık renklerini göreceğiz, hem de artı eksi yazmasına rağmen alternatif akım zil trafosuyla çalıştığını göreceğiz. Şöyle 15 volt 15 watt olan bir zil trafosu bağlayacağım.
Klemensleri bağlamadan önce şöyle uçlarını değdireceğim. Sonra yer değiştiriyorum. Yer değiştirdiğimde de çalıştığını görüyoruz. Diğerini de aynı şekilde gösteriyorum. Bunun ışıkları mavi. Şöyle hemen klemenslere girişlerini yapalım. Bugün de şansımıza hava bayağı bir yağmurlu da. Tabi videoya müzik ekleyeceğimiz için yağmur sesleri, gök gürültüleri duyulmayacaktır büyük ihtimal. Evet, şöyle idareten bağlantılarını yaptık ve çevirdik. Işıklar söndü. Işıkların sönmesinin sebebi burada LDR'nin olmasıdır. Işığı algılayan LDR'yi kapattığımızda ışıklar yanacaktır. Şu an kamerada titreşimli görünüyor ama normalde titreşimli değil. Bulunduğunuz ortamda ışık varsa yanmayacaktır. Sembolik olarak çift sıra zil panelinin bağlantısını yapacağım ve bunu da size hızlandırılmış olarak izleteceğim. Evet, bağlantıları bitirdim. Biraz önce de dediğim gibi bağlantılar sembolikti. Sadece bir tanesini gerçek bağlantı yaptım. O da ışık uçları. Butonların ışıklarını şu 15 voltu bağladım. Şu ucu diyafon santralinden gelen zil ucu olarak varsaydım. Eğer kendinden zilli diyafon değilse kullandığınızda veya diyafon yoksa şunu hemen çıkartıyorum. Bunun yerine sıradan zil tesisatlarında şöyle bir köprü atabilirsiniz. Şu artı yazandan.
Zil trafosundan gelen ucun birisinden şöyle bir köprü atıyoruz sadece. Dairelere giden zil bağlantıları için telefon kablosu kullanabilirsiniz veya diyafon kablosu da kullanabilirsiniz. Telefon kablosu kullanırsanız eğer telefon tesisatlarındaki renk kodlamasından yaparak karıştırmadan bağlayabilirsiniz. Telefon kablolarının renk kodlaması ve telefon ankestrasının bağlantısı ile ilgili detaylı videomuzu izlemek için ekranın üzerindeki linki tıklayabilirsiniz. Son olarak önemli bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Hoparlör kablosundan. Hoparlör kablosu böyle çoklu kablolarla değil de veya zil trafosunun kablosuyla değil de bağımsız çekilmelidir. Hoparlör kablosu bağımsız çekilen ses sistemlerinde parazit cızırtı olmayacaktır. Dolayısıyla ses kalitesi daha da yüksek olacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza destek olmak için ve videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.